Anne.
Canım.
Hadi gel, çok sevineceksin.
Gene neler çeviriyor benim kızlarım.
Güzel bir şey, emin olabilirsin. Hadi.
Ay.
Anneciğim, bak neler yaptık.
Hepsini sizin için ellerimizle hazırladık.
Gel otur. Hadi.
Kardeşlerim yaptı, Mesut yardım etti.
Beğenirsiniz inşallah.
E hadi, tadına bakmayacak mısınız?
Hey benim kızlarım ne havalar atmış bak. Ne güzel bir sofra hazırlamışlar.
Anneciğim hadi.
Demek benim kızlarım bize yemekler hazırlamış ha?
Anneciğim, pişirirken içine kesme şeker attığını görmüştüm. Ama kaç tane attığını kaçırmışım. Umarım tadı güzel olmuştur.
E tabii tabii olmuştur sen yaptıysan. Çok tatlı olmuş.
Anneciğim sen buna ne kadar şeker koydun?
İşte göz kararı bir avuç kadar falan.
Dönüş, ben sana dedim az koyacaksın diye.
Ya ne yapayım? Küp şekerin yerini bulamadım. O yüzden toz şeker koydum ama tadı güzel değil mi?
Mesut tatlı seviyor. Mesut tatlı yesin.
Bol bol yesin.
Anne, bak buna bayılacaksınız. Her biri ayrı cumhuriyet. Hiç yapışmadı. Ver tabağını koyayım.
Oh.
Hı. Gerçekten hepsi tek tek düşmüş kızım pirinçlerin.
Anne, pirinçler o kadar dinlendi ki neredeyse tatile çıkacaklardı.
Kızım çok uğraşmışsınız. Elinize sağlık.
Anne, biz derdinizi unutursunuz, neşelenirsiniz diye yaptık. Ne oldu şimdi?
Nesrin teyze, Ağlama.
Nesrin teyze çok duygulandı. Mutlu oldu. Ondan ağlıyor.
Anneciğim, evimiz, yuvamızda, mutfağımızda pişen yemeklerin kokusu değil midir? Sen hep öyle derdin. Kızardın bize bir arada yemekte olmadığımız zaman. Bak, işte hep beraberiz, buradayız. Başka bir yere gitsek de biz hep aynı masada oturacağız. Hep birlikte olacağız. Hiçbir zaman ayrılmayacağız. Yeter ki siz bizim hep yanımızda olun. Biz hiç ayrılmayalım. Hem biz biliyoruz. Bizim sığınağımız da evimiz de sizin kalbiniz. Biliyoruz ki bizim orada kocaman bir yerimiz var.
Anne, ne olur üzülmeyin. Buluruz yeni bir ev, ne olacak ki?
Benim ince düşünceli kızlarım. Söylediklerimi dinlemiyorsunuz. Unutuyorsunuz sanıyordum ama kalbinizde yer buluyormuş demek.
Çocuklar siz hiç merak etmeyin. Evimizi kimse elimizden alamaz. Siz böyle şeyler düşünmeyin. Ben bugün bir avukatla görüştüm. Bu konularda çok başarılı bir avukat. Yarın sabah onunla görüşmeye gideceğim. Siz hiç endişelenmeyin. Nesrin'im, sen hiç merak etme. Her gecenin bir sabahı vardır.
Ben bir çay koyayım, yemekten sonra içeriz. Ah, Türkan, Somer.
Anneciğim.
Nesrin Hanım, bunlar size.
Gelsene Nesrin. Gel. Şaşırttınız beni.
Aa, sürprize bak. Afiyet olsun. Ablacığım.
Canlarım.
Hoş geldin.
Afiyet olsun.
Hoş geldin enişte bey.
Hoş bulduk Derya'cığım.
Gel. Kızım, affet beni.
Asıl sen affet babam.
Sadık Baba, siz bana kızım benim kanatlarımın altından çıktı, senin kanatlarının altına girdi dediniz. Türkan benim kanatlarımın altında mutlu olacak. O benim baş tacım. Bundan böyle yüzüne en ufak bir gölge düşmesine izin vermeyeceğim. Ben buraya elinizi öpmeye geldim.
Anne.
İşte şimdi tam olduk. Hadi bakalım herkes sofraya hadi.
Gel sen böyle.
Ben tabak vereyim.
Mesut çok mutlu Türkan.
Yemek yediniz mi çocuklar? Karnınız aç mı?
Vallahi ben açım.
Aa kızım hemen servis yap.
Ay vallahi sofra çok güzel görünüyor. Dönüş için kutlama mı yoksa?
Moral yemeği.
Sürpriz yapmış çocuklar.
Taze fasulyeyi ben yaptım. Umarım beğenirsin.
Aa, ben taze fasulyeye bayılırım.
Somer'in işte taze fasulye yesin.
Ablacığım, bak bakalım tadını sevecek misin?
Bak. <laughs> Çok güzel olmuş.
Nasıl enişte? Tadı güzel olmuş mu?
<clears throat> Muhteşem olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Somer enişte tatlı seviyor.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.